Selam, nasılsınız? Ben pek iyi değilim ancak bu durum kendimden kaynaklanmıyor. Bugün bildiğiniz gibi Y K S sonuçları açıklandı ve birçok arkadaşımın çalıştıkları halde, çabaladıkları halde çabalarının karşılığını hiçbir şekilde alamadıklarını ve zeyana uğradığını gördüm. Tabii sevinen, mutlu olan arkadaşlarım da oldu ama çok azınlıktaydı onlar. Genel olarak bir hüzün hakimdi yani şey. Yani herkes mezuna kaldık kafasıyla bakıyordu artık. Ve ben de dedim ki birazcık öfke kusma vakti çünkü hak ediyorlar. Yani sanırım objektif bakamayacağım. Hani objektif baksam bile anlayamayacağım nadir konulardan bir tanesi bu. Çünkü yaptıkları şeyi anlaması çok güç. Ve başlamadan önce de demek istiyorum ki eğer hani sen kimsin de eleştiriyorsun vesaire diyecek e, kıvrımsız beyinli insanlar varsa şunu da göstereyim de sonra bir milyondan falan eleştirdiğimi düşünmesinler. Dediğim gibi bana giren çıkan yok. Ben zaten hani bu sene girmeyecektim sınava. Böyle dilden bir girdim, takıldım çıktım. O yüzden o küçük çenenizi kapalı tutmanız gerekiyor. Onu öğrenin de. Her neyse. Şimdi arkadaşlardan kazan var diye sorabilirsiniz ve videoda hiçbir edit yok. Onu da sorabilirsiniz. Çünkü videoyu editleyecek vaktim yok. Çünkü şu an çekip atacağım sadece bu günlük bir olay olduğu için, gündem olduğu için. Açıklanacağını bile bilmiyorduk yani sonuçta. Bu kazan arkadaşlar bu Ö S Y M'nin yaptığı sınavları temsil ediyor. Biz de kazanın içindeki e, <laughs> pişirilenler oluyoruz ve biz ne kadar dayanırsak bu kazanın harlanmasına o kadar iyi sonuçlar alıyoruz. Şimdi düşündüğünüzde çok sıkıntılı bir sistem değil. Çünkü çok fazla öğrenci var ve bir şekilde bunları elemeniz lazım. Fakat elediğiniz kriterler, ölçütleriniz biraz sıkıntılı. Nasıl sıkıntılı? Sizin en başında müfredatınızda belli başlı sıkıntılar var zaten. Hani hiçbir şeyin düzenli gitmediği, hiçbir şeyin temelinden alınmadığı bir eğitim sisteminde yaşıyoruz ve aslında hani verilen bilgiler göz önünde bulundurulduğunda çok anlamsızları var. Çok önemli olduğu halde verilmeyenler var. Biz biyoloji görüyoruz, evrim yok. Din dersinde din... Neyse tamam, bu, bu kısmı hiç girmeyeyim. Şimdi burayı geçtim. Sizin eğitim sisteminizde çok basma kalıp şeyler öğretiliyor insanlara. Ve bu eğitim hani birinci sınıftan başlayarak lise sona kadar devam ediyor. Üniversiteye geçmediğim için henüz bir şey söyleyemiyorum. Muhtemelen üniversitede de öyle. Çünkü neden olmasın? Sizin devletiniz sonuçta. Neyse. Ee, şimdi bu noktada bir insan birden on ikiye kadar analitik zekasını çok geliştirecek şeylerle karşılaşmazsa hayatında, yani sadece okuldan ibaret olursa hayatı, sadece sizin öğrettiğiniz, gösterdiğiniz dersler üzerine yoğunlaşırsa Burada bu sınavı yapması biraz imkansızlaşıyor. Çünkü siz ateşi öyle bir arttırmışsınız ki sadece analitik zekasını kullanmak zorunda kalmış insanlar o ateşte karşı durabiliyor. Ve bu insanlar gerçekten çok azınlıkta. Çünkü sizin sisteminiz böyle bir şeyi öğretmiyor bile. Bunun bir insanda olması için kendi merakı olması lazım. Kendi böyle bir ilgisi olması lazım. Ki bazı noktalarda ilgisi olan insanları bile soğutuyorsunuz. Yani hiç mi kardeşim, hiç mi eğitim teorisi falan, hiç mi bir şey bilmiyorsunuz siz? Bu böyle bir sınav yapmak kimin aklına geliyor ya? Ben şeyi duymaktan sıkıldım hani. İşte aslında temel bilim okurum da ne bileyim sınavda da kötü geçti. Ya da işte temel bilim okurum da bu ülkede bilmem ne. Ya abi bunu siz yaratıyorsunuz. Siz ne kadar kötü bir şey yaptığınızın farkında değilsiniz. Hani bakın insan hayatı çok şey, hani bir insanın hayatını belli bir noktaya adaması ve bunun insanlığa fayda sağlayacak bir şey olması çok büyük bir şey aslında. Meziyet. Yani bir insanın temel bir bilime, bir doğa bilimine yahut işte matematiğe bilmem, bilmem neye ilgi duyması ya da işte sosyal bilimlere ilgi duyması özel bir şey bence. Ve siz bu meziyeti öyle bir baskılıyorsunuz ki insanlar soğuyor bundan. Her sene mezun sayısı artıyor ve hiçbir şey yapmıyorsunuz. Ve bunun sebebi artık şey, hani çok mu mezun veriyoruz ki? Yani bir noktada şey olması lazım değil mi sizce de? Birilerinin yerleşmesi lazım elbette, değil mi? Hani herkes mezuna kalacak değil. Eskiden bence bu insanların yaptığı fazla gözükmüyordu. Şimdi üniversiteler hem daha çok arttı hem de insanlar internet aracılığıyla artık haberleşebiliyorlar ya. <laughs> Bu insanların şey olduğu biliyor, artık biliniyor artık. Hani üniversitelerde hiçbir şekilde eğitim verilmediği biliniyor. Yani siz bir alan istiyorsunuz ve önünüzde imkanlar var. Hani belli üniversiteler var, seçenekler var. Fakat siz biliyorsunuz ki şu üç dört taneden birini yazmazsam benim geleceğim hiçbir şekilde garanti altında değil. Ve şimdi düşününce sınava giren insan sayısını düşünüyorum. Şimdi benim seksen bin, seksen bine giren arkadaşım var, kırk bine giren arkadaşım var. Mezuna bırakmak zorundaymış gibi hissediyorlar. E kardeşim sen hani çok büyük bir şey başardın aslında. Hani sınava giren sayısıyla oranlandığında. Ülkedeki tercih yapma oranı o kadar azaldı ki her noktaya üniversite açmanızdan, açmanızdan dolayı. Yani ben bu kadar saçma sapan bir eğitim sistemi görmedim. Eğer bunu zorlayarak düzeltiyorsanız çok daha saçma sapan bir şey yapıyorsunuz. İnsanları burada yakmaktan başka yaptığınız bir şey yok. Yani hiç aralığınız da yok. Bu sene fazla yaktınız herkesi. Geçen senenin acısını mı çıkardınız? Geçen sene çünkü hiç yakmamıştınız. Ateşi açmayı unutmuşsunuz geçen sene.
Yani bok gibi üniversite açmak da olmuyor arkadaşlar. Gözünüzü seveyim, siz nasıl... Hani bu kendinizi mi kanıtlamaya çalıştınız bu sınavda? Ne yaptınız? Geçen seneki sorularınıza laf, edil- laf edilince. Nereden geldi böyle bir sınav hazırlamak aklınıza? Ya da bu sınavı çözen kimse olmadı mı? Bunu bir de onayladı mı gerçekten? Evet bu sınav çok yerinde olmuş, zorluk seviyesi falan olağanüstü iyi diyen oldu mu? Bu nasıl bir mantık ya? Ya bakın size çok çok garip bir örnek sunacağım. Şimdi bu sınav bizim geleceğimizi belirliyor. Ve hani oyunlar bile geliştirme sürecindeyken oyunların hataları var mı işte, neresi kötü olur, neresi iyi olur diye kontrol eden bir sürü insan oluyor. Game tester'lar oluyor. Game tester'lar oluyor. Ve siz bu noktada kendi sınavınıza ya bir kontrol edecek bunu kimse koymadınız ya da öyle kontrolcüler koydunuz ki bu sınavı gördüler, onayladılar ve siz sundunuz önümüze. Ve ben bunu A Y T'ye girmeden söylüyorum. A Y T'ye giren insanların hezeyanı çok daha büyük. Ben sadece T Y T açısından bakıyorum. Ve ben hani T Y T'yi çok ciddiye almadım. Çünkü dediğim gibi yedi aydır vesaire kitap açmamıştım ben. Fakat girdiğim deneme sayısı çok az olduğu için soru kalitesini de bilmiyordum. Dedim ki matematik aslında pek zor değil. Yani uğraştırıcı, evet biraz uğraştırıcı yapmışlar dedim. Ve anlayamadım hani matematiğin zor olup olmadığını. Şimdi sınavdan çıktıktan sonra insanların tepkilerini gördüm. Düşünüyorum hani bana niye zor gelmedi? Çünkü ben hayatımın önceki kısmında okul derslerinden bağımsız olimpiyatla ilgilendim. E şimdi bu noktada olimpiyatla ilgilenmeyen insanın suçu ne? Madem siz böyle bir şeyi gerekli kılacaksınız, kendi bozuk sınav sisteminiz için en başından insanları buna göre eğitin. Yani bok gibi eğitip ondan sonra saçma sapan şeyler istemenin anlamı yok ki. Ya madem öyle eğitimi düzelt önce. Hani eğitimi şey diye mi düzeltiyorsunuz? İşte kafası çalışmayan geçemez. Böyle bir şey yok. E siz kafasının çalışmasını sağlamıyorsunuz ki insanların. Benim liseye kadar kafamdaki şey şuydu. Hani insanlar neden hiç soru sormuyor, hiçbir şeyi merak etmiyorlar mı vesaireydi. Lisede de aynı oldu. Ben dedim ki baştan insanları koyun gözüyle bakıyordum. Sonra dedim ki aa sistem o kadar kötü ki insanların bir şeyi merak etmesine ihtiyacı yok. Çünkü size bir şey veriyor, X'i veriyorsa X'i soruyor. Böyle bir sistemde siz niye Y'yi merak edesiniz ki? Hiçbir zaman merak etmeyeceksiniz. Bir anda her zaman X'leri sorarken e, sistem bir anda Y'leri sormaya başladı. İnsanlar çakılmaya başladı. Bütün suçlu sistem mi? Evet, bütün suçlu sistem. Burada bütün suçlu sistem. Çünkü sadece kazana girmek ücretsiz olsa belki biraz da suç hani bizim de olabilir. Ama biz bir de bu kazana girmek için para ödüyoruz ya. Hani bu, bakın şöyle tek bir anlayış noktam var. Eğer siz bu e, kazanı bir para kazanma yolu olarak hani o kadar çaresiz durumdaysanız, öğrenciyi sömürelime getirdiyseniz evet, harika yapıyorsunuz işinizi. Helal olsun. Ama bu yaptığınızın hani öğrenciyi düşünen bir şeyi yok. L G S'de de aynı şeyi yaptınız aşağı yukarı.
O zaman ona göre eğitim vereceksiniz. Önce eğitim kalitesini, kalitenizi düzelteceksiniz. Sonra üniversitelerinizi düzelteceksiniz ki kırk bindeki adam mezuna bırakmasın. Şimdi küçük... Ah neyse. Kime ne kanıtladınız ki yani? Bunu böyle yaparak. Neyse. Yani şeyde bile hani şöyle bile bir şey var. Hani geçen sene sadece yeşildeydi insanlar. Bu sene kırmızıya bir çektiler. Hiçbir şekilde tamamen verimi alamıyoruz. Ben anlamıyorum insanlar ne deniyor. Ama çok üzülüyorum gerçekten. Yani yanımdaki insanların çabaladığını bildiğim için çabalarının bir senelik çabalarının boşa gitmesine üzülüyorum. Yani ben şey diyecek bir insan değilim. Ah işte sizleri Allah'a havale ediyorum vesaire diyecek bir insan değilim. Bu dünyada insanlara çektirdiğiniz şeyler yine bu dünyada karşılığını alacağınız şeyler olur umarım. Hatta isterim ki intikamı en güzelinden ben alayım. Merak etmeyin, sizin sisteminizi çok çok pis devireceğim. Çünkü benim dediğim noktaya geliyor yavaş yavaş sistem. Eğer böyle devam ederseniz çok güzel patlatacağım size, haberiniz olsun. Hiçbir şeye canınızı sıkmayın arkadaşlar. Bu insanlar sizin hiçbir şekilde değerinizi belirlemiyorlar. Ama siz hayatta hiçbir hedefiniz yoktuysa da işte sınav sistemini eleştirme hakkına sahip misiniz bilmiyorum. Ama çalışan insanın şu sınavı çok rahat eleştirmeye hakkı var. Gönlünüz ferah olsun. Kimsenin ne dediğine aldanmayın. Size laf edenler, özellikle ebeveynler vesaire daha sınav sisteminden haberleri yok pek. Zaten hani başka şekilde de işte öğretmenlerden vesaire pek darlayan olmaz zannetmiyorum böyle olacağını. İyi bakın kendinize. Bu video için özür dilerim. Biraz etsiz oldu ve muhtemelen sözlerim de karıştı arada. Çünkü hiç kesme şeyim yok. Dümdüz konuşmam gerekiyor. Dinlediğiniz için teşekkür ederim. Görüşürüz.